Evet. Evde bileklik arka makrome örümü yapacağız. Öncelikle aparatımızı böyle bizim çividen yaptığımız bir aparatımız var. Böyle aparatımızı taktıktan sonra ortalama 20-25 santim, tabii kendi elinize göre keseceğiniz bir parça. İpi geçirdikten sonra bu şekilde ipi sabitliyoruz. Bu ilk atacağımız ip öbür ipin her zaman alt tarafında. Bakın. Bu attığımız alt tarafında. Sonrasında buradaki kalan boşluktan alttan geçirip bu şekilde yaptığımızda makromemizin ilk düğümünü atmış oluyoruz. Yani şu üste gelen kısım oluşan halka, şu oluşan halkamızın o halkanın devamlı o halka alta gelecek şekilde. Bakın. Şimdi şöyle ayarladıktan sonra burada bu tarafa geldi. Dolayısıyla bunu alt tarafa atıyoruz. Sonra altından geçirip devam ediyoruz. Bu taraf bu sefer buna geldi. Bunu alta atıyoruz. Devam ediyoruz. Ve ayarlanabilir makromemizi örmüş bulunmaktayız. Makromemiz şu şekilde. Bilekliğimiz istediğimiz zaman daralıyor ve genişleme olarak çekip bu şekilde kolay bir şekilde yapılabilecek şekilde gördüğünüz gibi. Herkese kolay gelsin.